Yaklaşık bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var.
Ne kadar?
150 bin dolar.
Wow.
Oo! <laughs> Güzel.
Yani hani buna öyle yapılır yani.
Ayrıca
Oh, hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar.
tabii ben kısaca onları da anlatayım da size.
Gerek yok bu kadar paradan sonra.
Levent'te bir residence dairem var Kanyon'da.
Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra.
Her şey olur zaten.
<laughs>
<laughs> O parayla her şey olur mu?
Ya
Yani tabii ki.
Her şey olur değil mi? Oh, evet Bülent Bey.
yaklaşık Levent'te bir residence dairem var Kanyon'da.
Levent'te rezidansımız var, evet.
Evet, Ulus'ta iki tane dairem var.
Oh, Ulus'ta iki tane daire.
Ayrıca İstinye'de bir yine residence'ım var.
İstinye'de?
Bir residence dairem var tekrar.
İstinye'de rezidans dairemiz var.
Pardon.
Evet.
Selvi
Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok tahminim.
arabaları.
Bir dakika, arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek söyleyelim. Kaç tane arabamız var?
Yani şöyle, yani 8-10 tane arabam var diyeyim.
Oh!
<laughs>
Wow, wow.
Oh! <laughs>
Selvi Hanım, ben
Bülent Bey!
Ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada.
Bülent Bey!
yaşını soralım mı Selvi Hanım?
Bülent Bey! <laughs> Şimdi siz telefona bağlandınız ya.
Olsun, hiç fark etmez.
Evet.
Hasret Hanım böyle sürekli bir şeyler...
Hiç fark etmez. Hangi aday için gelirse gelsin.
Oh!
Hiç fark etmez.
<laughs> Bülent Bey!
Efendim?
Reyhan Hanım mı? Hasret Hanım mı?
Hayır hayır. Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil.
Nasıl?
Nasıl yani?
Yani iki tane bayanımız var.
Size <laughs> evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey.
Ne?
Haluk Bey.
İnanamıyorum.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım.
Kesin şaka yapıyorsunuz.
Yok, gerçek söylüyorum.
Haluk Bey talipsiz değilmiş Haluk Bey.
Gerçek söylüyorum. Haluk Bey'e talibim. Ben daha önce bir evlilik yaptım.
Şaka, şaka mı acaba?
Yok, gerçek.
Pardon, pardon.
Gerçek Haluk Bey. Haluk Bey'le görüşebilir miyim?
Benim buyurun.
Haluk Bey,
Haluk benim buyurun.
<laughs>
size şöyle söyleyeyim. Fiziğinizi beğendim.
Bülent Bey! Bülent Bey!
Kendinize bakan bir insansınız. Buyurun.
Bülent Bey!
Buyurun.
Anlamadım şimdi. Bir dakika, anlayamadım ki. Siz bana niye talip oluyorsunuz ki ben?
Bülent Bey! Bülent Bey
<laughs>
Ben
gel.
Ben anlayamadım ki bu iş. Böyle bir şey olamaz. Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim, sapına kadar da erkeğim.